Çocuklar bilirler. Neye ihtiyaçları olduğunu, yemek yemenin keyfini, oyun oynamanın mutluluğunu, koşulsuz sevgiyi ve çocukluğu doyasıya yaşamayı. Peki bizler ne kadar biliyoruz? Çocuklarımıza iyiyi ve doğruyu nasıl öğretiyoruz? Yemekte Denge Projesi iki bin on birde Sabri Ülker Vakfı ve Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürlüğü işbirliğiyle bu sorulara anlamlı cevaplar verebilme hayaliyle başladı. Öğretmenler, ebeveynler ve çocuklar bu ortak hayalde ayrılmaz bir bütün oldu. Hayalimiz yeterli ve dengeli beslenebilen, hareketli yaşayan, sağlıklı nesiller yetiştirebilmek. Bunu hep birlikte el birliğiyle başarabilmek. Peki nasıl mı? Gelin Yemekte Denge Eğitim Projesi'ni yakından tanıyalım. Günümüzde çocukluk çağı obezitesi giderek yaygınlaşıyor. Gün içinde az hareket eden çocuklar özgürce koşmayı, güneşi, gökkuşağını, doğayı ve yüz yüze arkadaşlıkları kaçırabiliyor. Oysa çocukluk yalnızca bir kere yaşanıyor. Bu bakış açısıyla ağaç yaşken eğilir atasözünü kendine misyon edinen Yemekte Denge'nin temel amacı, okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocuklara yeterli ve dengeli beslenmenin nasıl olabileceğini göstermek, fiziksel aktiviteleri yaşamın bir parçası haline getirmek ve tüm bunları yaparken ebeveynleri ve öğretmenleri de projenin ayrılmaz parçası haline getirmekti. Bilgi verirken sıkıcı olmamak, çocukların dilinden konuşabilmek, çocukları anlamak ve her koşulda çocukların yanında olmaksa her şeyden önemliydi. Projedeki birbirinden eğlenceli ve öğretici eğitim materyalleri tam da bu sebeple özenle hazırlandı. Eğitim materyallerinden sadece pilot okullar değil, tüm çocuklar yararlanabilsin diye w w w nokta yemekte denge nokta org web sitemiz üzerinden hepsini ücretsiz ve kolay ulaşılabilir biçimde yayınladık. Yenilenen web sitemizde çocukların çok seveceği eğitim materyallerini, okul öncesi ve okul çağı hikaye kitaplarını, her yaştan insanın hep bir ağızdan eşlik ettiği Lüp Lüp şarkısını, dengeli çocukların birbirinden eğlenceli serüvenlerini, bilimsel temelli birçok makaleyi ve beslenme tüyolarını ve tabii ki Aktif Yaşıyoruz modülünü bulacaksınız. İnanıyoruz ki web sitemizdeki hikaye kitapları ve animasyonlarla çocuklar kendilerinden bir parça bulacaklar, eğlenirken öğrenecekler. Aktif Yaşıyoruz modülüyle her sabah on dakika eğlenceli fiziksel aktiviteler yaparak güne zinde başlayacaklar ve hep bir ağızdan hadi durma sen de zıpla diyecekler. iki bin on birden bu yana devam eden Yemekte Denge Eğitim Projesi ile milyonlarca öğrenci, öğretmen ve ebeveyne ulaşmış olmanın mutluluğunu yaşıyor, hayallerimizin peşinden koşmaya devam ediyoruz. Bu karelerde birimiz olmasaydı hepimiz eksik olurduk. İşte bu yüzden her şeyden önce biz takım olmanın değerini biliyoruz. Ülkemizdeki tüm çocukları, öğretmen ve ebeveynleri bu anlamlı hikayeye ortak olmaya davet ediyoruz. Çünkü gelecek şimdiden çok değerli. Çünkü çocuklar bilirler.